Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kamera açılıyor mu? Kamera geldi gitti. Birazdan maça gireceğiz arkadaşlar Stumble Guys'ta. Evet, kamera açılmıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tekrar basıyorum. Yok, açılmıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Bak, çok iyi bir şey vereceğimden emin değilim ama neyse hadi. 150 elmas. İyi. Evet, iyi iyi iyi. İyi. Hayır. Banana. Muz. Demin muz adam vardı orada. Banana. Bu saniye yok destansı yeni karakterler geldi oyuna. Geldi. Evet, şimdi o karakterlere bakacağız arkadaşlar. Bak arkadaşlar, bu gelmiş. Süper Guy. Banana Guy. Bu çok iyi. Arkadaşlar, en iyisi şu Banana Guy ve Mia. Mia sevmedim. Animasyonlara bakalım. Oo, yeni gelmiş bir tane. Bak bu da iyi. Takla. Taklaya gel. O banana. Taklaya geldi. Arkadaşlar, maça girdik. İki maç açacağız. İki maçtan sonra kapatabilirim belki. Belki bonus maç gelebilir. Bonus maç gelirse çok iyi olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dun dun dun. Oy, şey yarışı yok iş. Şunu şunu. Evet, Boruto, Boruto, Boruto. Boruto ilerliyorum onu seçeyim. Oo, bayağı bir. Hayır, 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 hayır. Ya oo. En sona attı ya. Şuradan geçerim ben. Oh, adamla baksanıza şey guy var. Orada bayağı bir kişi düşecek. Gel gel gibi. Böyle geçersen geçersin yani. Hop, bum, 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 kazandık. Arkadaşlar, kazandım. Player bilmem ne bilmem ne. Oha, adam kedi çıkartmış.
Aga be. Tur sona erdi. Ben neredeyim? Ben en önündeyim arkadaşlar. TCN Boruto. Boruto. Arkadaşlar gene söylüyorum, ben bu kulüpte değilim. Hadi çok bak, çok güzel bir harita ver. Harita diyorum işte, map ver. Oy bak bu çok iyi işte. Bu çok iyi. Bunun başı kötü ama ortası sonrası çok iyi. Hayır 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 hayır. Terbiyesiz. Aşağı attık şuradan. Hayır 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 hayır. Hayır. Evet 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 evet. Hadi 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 hadi. Run run. Ben eskiden bakın burada hani şu mor şeyler var ya, bakın geldi. Ben eskiden bunun üstüne atlayacağımızı bilmiyordum. Artık biliyorum yani. Şöyle zıplasam geçer miyim? Geçerim şöyle. Şöyle de geçerim. Şöyle de gelirim. Şöyle de zıplarım. Şöyle geçerim. Şöyle gelirim. Şöyle geçerim. Gelirim ve 5. olurum. Hak kazandı. Ya bayağı iyi gittim. Aha, üstteki yoldan hiç geçmedim. Son kişi bak. Aga be. Son kişi elendi. Aga be. Ondan sonrakini kazanırım inşallah. Kazanırım inşallah da kupamızı alırız. Kupa. Şimdi ne? Şimdi ne? Block Dash hadi ya. Block Dash niye vermiyorsun? Dın. Dın. Hop bir. İki. Geçtim. Geçtim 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 ya. Bir. Hop. Oradan da geçerim, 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 geçerim. Hoppa. İyi ki de yani koymuşlar yani. İyi ki de, iyi ki de. Hadi lan ben mi kazanıyorum? Hadi. Ben mi kazanacağım?
Ben kazanıyorum. Ben kazanacağım. Oha ya. Oha. Nasıl geldi oraya? Ya bir kenardan gitme bug'ı var ya, kesin onu yap. Üçüncü oldum ya. Of. Arkadaşlar devam. Özelleştir. Karakter değişikliği. Karakter değişikliği. Evet. Evet. Bu. Başla. O da bulunuyor. Tahmini bekleme süresi sıradan. Bullet dash, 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 bullet dash ne yani? Oha, birinci sıradayım. Hoppa. Hop, hoppa. Hop, hoppa. Bunlara bayağı iyi gidiyorum. Hayır, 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 hayır ya, nazar değdi. Bayağı iyi gidiyoruz dedik. Ve zıpla. Hop, hop. Bir şey demiyorum. Hayır. Çık o. Çık dedim ama. Aynen ver. Koş. 11. oldum. Oho, bu bayağı geride kalmış. O kazanacak mı? Kim kazanacak? Kim kazanacak? Kaybetti. Aa, Itachi. Itachi, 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 Itachi. Eyem Kendini Boruto. Naruto. Boruto, Naruto, Minato. Evet. Biraz Hayır. Hoppa. Hop. Bas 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 bas. Hop. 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 Hayır. Aynen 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 aynen. Hiç yorma kendini. Hiç yormayacaksın. Şuradan şöyle geçtim desem. Buradan şöyle, şuradan da şöyle zıplasam. Buradan böyle gelip, buradan böyle zıplasam, buradan da böyle. Hayır, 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 hayır. Hayır ya, orada ben nasıl düşüyorum? Aa. Orada ben nasıl düşüyorum? Hayır, kesin orada aşağı düşüyor. Hayır. Hayır. Hayır, hayır. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Birazdan yeni bir video gelecek zaten. Şunu da açalım. Öyle gidelim bari. Balık adam. Ah. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.